Herkese merhaba. <laughs> Ağlaya ağlaya gireceğim videoya çünkü ay çok uzun zaman oldu. Benim sıfatım hiçbir yerde yok. Sadece sesim var videolarda ve Minecraft Survival sonunda yapıyorum. Allah'ım, kaç bin yıldır planladığım bir şeyi anca yapabiliyorum. Videolar editlenmiş bir şekilde. 3 tane bölüm var hazır. Balta gösteriyorum. 3 tane bölüm var hazırda. Editlenmiş. Hepsi. Yapamadım. Kaldı öyle. Ve sadece kafamda var olup ortaya çıkışı bile sanırım 1-2 yıl sürdü. Ben neden her şeyde bu kadar geç kalıyorum hiçbir fikrim yok ama buradayım. Buradayım. Buradayım ve bu işi yapıyorum. O zaman hepimiz hoş geldik. Bugün buradayız ve ben de Minecraft Survival'a başlamamızın şerefine şöyle minik, küçük, kendi çaplı bir Enderman tarzı bir cosplay yapmaya çalıştım. Yani bilmiyorum çok Enderman gibi oldum mu ama biraz oldum diyelim. Şimdi benim Minecraft oynama tarzım genellikle yapılar ve estetiğe odaklanmaktadır. Şöyle ki yapacağım şey genelde estetik amaçlı bir dünya oluşturmak ve burada da bir Türk köyü yapacağız. Yani Türk köyünden kastım da bizim o bildiğimiz tipik Osmanlı Türk köyü ve bu fikir benim çok uzun zamandır aklımdaydı. Ve bir nevi şimdi bizim evler de Orta Çağ temasına biraz uyuyor ya. Hem kerpiç var, hem tuğla var, hem tahtalar var. Ve o bizim en azından bir YouTube'a yazdığımız zaman gördüğümüz o Minecraft House Tutorial videoları, Medieval Style falan dediğimizde gördüğümüz şeylere benziyor. O zaman <laughs> Minecraft'ın bu tarz yapıları zaten bizim şeye çok uygun. Ben de diyorum. Tamam biz bir Türk köyü yapalım. Orta Çağ teması ama Türk.
Uzun soluklu bir macera olacak. Bunun farkındayım. Çünkü ben projelerimi başladığım zaman çok uzun sürdürüyorum ve uzun sürüyor. Öbür kanalıma tekrardan bir survival videosu başlar mıyım bilmiyorum. Genelde Minecraft videoları çok uzun sürdüğü için <laughs> bilgisayarda yer olmuyor. Onu bilmiyorum. Onu kaldı o şekilde. Onu henüz düşünemiyorum şu an. Yani diğer kanalım biraz boş kaldı. Şu an bu kanalda daha çok içeriğim var ve yayınlar da bu kanalda. Burada da yayın açacağız. Sıkıntı yok. Buradan bayağı devam yani. O zaman videoya geçelim. Bakalım neler yapmışım. Çünkü o kadar <laughs> uzun zaman oldu ki ben bile hatırlamıyorum şu an. Kusura bakmayın ama tek kişilik dev kadro bu kadar oluyor. Hadi bakayım, ben gidiyorum. Bay bay.
Yeni bir dünyanın kokusu. Ay canına. Ve şanslıyım ki hemen koyun var. Ops, ops, ops. Sıkıntı yok. Senle başlayalım. Beyaz iyi. Başka beyaz koyun. Hı? Neyse şey yaparız. Boyarım günleri. Tamam. Şu çiçeklerden boya yapalım. Tavşan! Ne yapıyorsun? <laughs> Salak şey. Neyse benim tipim bu. Merhaba. <laughs> Selam. Merhaba inek. Yemeğim var. Şanslısın. Evet. İlk ağacım. Merhaba ilk ağacım. Şimdi basit işler. Çalışma masası. Oo, zombi. Gel. Karnım aç. Seni yiyeceğim. Hadi. Hadi zombi. Evet. Teşekkürler. Oh, doyduk. Evet, yatağım. Taşımı alacağım. Evet. Yine kazma alıyorum. Ve balta yapacağım. Biraz ağaç keserim diye düşünüyorum. Ah, çok şirin ve çok romantik. Hadi uyuyalım. İlk gecemiz. Bot hemen giyelim. Ve bir tane de kürek her ihtimale karşı. Şunu da yakarım. Şurada. Bence ilk sen ol. Ve tavşanı koyalım. Yemeği de alalım. Ben daha doğru gidiyorum. Gördüğüm, alabildiğim tüm kaynakları alıp geleceğim tekrar bu noktaya.
Aa, bayağı demir var. Ay çok sevindim. Hey, ne oldu? Kim vurdu bana? <laughs> Kim vurdu bana? <laughs> Hangi pislik bana vurdu? Nereden nereye düştüm inanamıyorum ya. Ben orada mışıl mışıl uyumaya çalışıyorum. Sen mi vurdun? Keçi. Sen mi vurdun? Kim vurdu? Hani burada zombi bir şey de yok. Bu kadar karanlık değildi. Biriniz suçlu. Beni uykumdan ettiniz. Bence sen suçlusun. Dağdaki madenleri toplayabildiğim kadar topladım. Ayrıca çevresindeki köyü de bayağı yağmaladım. Şimdi şurada benim gitmeyi planladığım bir yer var. Köyü oraya kuracağız. Şimdi ben oraya doğru gidiyorum. Aa, demirle almak gerekiyordu. <laughs> Sorun değil. Gel bakalım altın. Çok yukarıda. <laughs> Aldım. Sandığa bakmayı unuttum. O dağların yakınına yerleşmeyi düşünüyorum. O tarafa bir Türk köyü yapacağız. Aha, zombi. Köyü kurtaracağım. Nerede? Ya. Ay, bir zombiymiş. Vazgeçtim, vazgeçtim. Normal zombi olsaydı savaşırdım, şu cana bak. Açlığım. Evet, senin etini yiyeceğim bebe zombi. Bunu hak ettin. Zehirlenmek umurumda değil. Oradaki dağlar bizim dağlar. Hii, eğer. Ay çok iyi oldu. Bir dakika, nasıl yapacağım? Deri lazım bana, bir sürü şey yapayım. İşte o kese var ya, keselerden yapayım. Şimdiden doldu her yer. Bunlar yağmaya değer. Adamı mesleğinden ettim ama neyse. Ne kadar çok elma var. Oha. Oha, derdiniz ne? Orada olmayı sen hak ettin. Ben yapmadım. Bunlar ne ya? Manyaklar. Köyün merkezi bir de şurası.
Şimdi örümcek avı. Bir tanecik örümcek avlayacağım. Kime vuruyorsun? Hı? Kime vuruyorsun? Gel bir daha dene. Gel gel gel. Lütfen bir daha dene. Niye ben öldürülmeye değer değil miyim? Gitti. Gerizekalı. Şimdi orada yan. Sabah olunca. Ha ha ha. Senin yanışını izleyeceğim. Aa, akıllı. Suya girmiş akıllı. Bak akıllı buradayım. Ay vurdum. Seni yerim şimdi ben. <laughs> Hani bu kadar mı? Hiç XP verdi sadece, bir şey düşünmemiş ki adam. Pekala, biraz keşif yapma zamanı artık. Nerelerde neler var onlara bakmam lazım. Sırada yemekleri pişireyim, maden eriteyim. Şöyle üstüme tam bir demir zırh çekeyim. Bunlar artık çirkin sanki. <laughs> Bunlar yeter. Tamam. Kendimi hazır hissediyorum. Gidebilirim. Gezi planım yaklaşık 2000 kadar kuzey, 2000 kadar güney, 2000 kadar doğu, 2000 kadar batı. Parçalanmıyor bu ya. Hı, fidan geldi. Bir tane olsa yeter. <gasps> Şunlar da çok güzel. İşte benim geldiğim dağlar. <laughs> Oh, çok iyi yalnız. Ama elmayı bulmak çok zor. Diğeri nerede? Aha, gördüm. Hadi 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 hadi. Düşür düşür düş. Medi. Düşmedi. Yes, pis çürük etini ne yapayım ben? Güzel. Çam ağacı. Biraz da kum. Bu ne? Ama bu minnacık. Nasıl bakıyor? Tipe bak. <laughs> Bakış ne öyle? Çok şirin. Meow. <laughs> Bana bakıyor. <laughs> Bu kadar aklı var. Burada buldum yerimi. <gasps> Tilki. <laughs> Ne güzel geldi yanımda. Aa. <laughs> Spawn alamadım.
Geliyor. Senin sonun olur ayı. Oo, balta. Hayır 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 hayır. Ciddiyim ayı, senin sonun olur. O altınları istiyorum. Bebeğin var. Bebeğin için. Ay, yiyorsa ya şurada. Aa, mürekkep balığı. Onu da bir halledelim. Evet, mürekkep balığı. Ay. Geliyorlar peşimden. Şaka mısınız? <laughs> Bela aldım başıma. Bunları çarpmam lazım. O kadar deli gibi dekorda kullanıyoruz. O kadar yani gidip bunları yapmak çok maliyetli. Adamın parasını almayayım ya. Tam hırsızlık. Vazgeçtim. Lama! Lama! Lama gördüm. <laughs> Çok güzel. Tiplere bak. Şöyle yine ne var ne yok atalım. Yatağımı almadım. Yatağımı almadım. Yatağımı almadım. Yatağımı almadım. Çıktı mı? Evet. Huş ağacı hiç almamışım. Of of of, dark oak. Sadece fidanını istiyorum. Kesinlikle çok güzel. Bunda ipeksi var. Geldi ama çok şey. Yere düşme. Aynen oldu.
Du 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 du. Reklamlar. Evet, bugünün sponsoru Melisa Han'dan bir eser. Çünkü sadece şu an bir tane var. Dahası olacak çok şükür, inşallah yapacağım. Yazıyorum hala. Kafamda milyon tane hikaye var. Hepsini yazacağım, söz. Evet, Melisa Han'dan yaşamak istiyorum. Ama bu ön kamerada. Bir dakika. Değişelim hemen. İsmi gördünüz. Tekrar yaşamak istiyorum. Benden Melisa Han. Şöyle şu şekilde bendeki biraz eski, yani eski dedim bayağıdır olduğu için sarardı ve daha hoş duruyor. Şöyle 95 sayfa. Okuması kolay ve keyifli. Biraz şöyle saplantılı bir aşkı anlatıyor. Bir kızcağızımız bunu bir günlük şeklinde ve okumak çok rahat ve çok kolay. Eğer hızlı okuyan birisiyseniz bir günde bile okuyabilirsiniz ya da çıtır çerezlik bir şeyler arıyorsanız da aynı şekilde tavsiye ediyorum. Benim olduğu için değil, sponsor olduğu için <laughs> tavsiye ediyorum.
Linki açıklamaları ve yorumları koyacağım. İsteyen bir bakabilir, bir deneyebilir, bir yorum, geri dönüş bir şeyler yapabilirsiniz de sevinirim. O zaman videoya devam. Bay bay.
Nilüfer yaprağı. İstiyorum. Çabuk. Buldum, buldum, buldum. Orkide, orkide. Buldum, orkide. Yaşasın. Senin. Hii. Yaşıyor mu hala? Hop, hop. Hii, kötü efekt aldım. Mı? Şeyliydi bu. Flamalıydı. Kötü efekt almadım. Tuhaf. <laughs> Salak. Oo, fena. <laughs> Gerizekalı zombi. Korkuyorum. Ne oldu şimdi? Niye kimse yok? <laughs> Ben o kadar uğraştım. Niye şu an kimse yok burada? <laughs> İnanamıyorum. Bakalım ne var. <gasps> Keçi boynuzu. <laughs> Bir dakika. Buna fazla sevindim. Buna fazla sevindim. Ses açayım. <laughs> Basım titredi. <laughs> Çok iyi. Şu ok ziyan olmasın. Bir şey vurmam lazım. <laughs> Bir şey vurmam lazım. <laughs> Tamam, ok ziyan olmadı. Merhaba koca adam. Merhaba koca adam. Merhaba. <laughs> Oh, çok havalı. Neden bana öyle bakıyorsun? <laughs> Korktum. Hayır. Hayır, ben kötü birisi değilim. Bana öyle bakma. Ha, bakışma yarışması mı istiyorsun? Yoksa bana üstünlük mü sağlamaya çalışıyorsun? Çok korkunç.
Ve salak çok zeki ben orkideleri orada unuttum. Sonra da 3 bilmem kaç saatimi bilmem hatırlayamıyorum şu an. Orkideleri aramakla geçirdim. Evin altının üstüne getirdim. En son video kayıtlarına baktım. Anca o şekilde buldum orkideleri. Orkideler benim için çok önemliydi.
Güzel görünüyor. Ben neyi attım? Yemeğimi atmışım. Ay. Açlıktan yani kendi kendime açlıktan geberteceğim. Yemeğimi attım ya az önce. Sokak ortasına. <gasps> Cadı. Cadı, cadı, cadı. Cadıyla dövüşmeye hazırım bence. Belki bir siyah kedim olur. Onu götürmek istiyorum. <gasps> Kurbağalar. Ay, kurbağalar. Çok tatlı. Ay havlu. <laughs> Niye bu kadar güzeller? Aha gördüm. Yakaladım. Hadi. Tamam. Kendini iyileştirebiliyor. Yakından mı saldırmalıyım acaba? Hadi. Hayır, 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 hayır. <gasps> Yaptım. Canım yanıyor. <laughs> Olsun, başardım. <laughs> Buna değdi diyelim. Tamam, durdu. Hayır, ölme. Hadi. Karnım acıksa hemen gidelim. Hadi. Hadi. Evet. Yaşıyorum. Ama yavaş etki bir şeysi var. Her neyse. Kedicik. Gel. Seni kötü kadından kurtardım. Gel. Gel pisi pisi. Gel. Tüm bu çileyi senin için çekiyorum. Pisi. Gel. Gel gel gel. Hadi. Hadi hadi hadi. Al. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Yaşasın. Siyah kedileri çok seviyorum. Ve bir bataklık cadısını alt edip <laughs> onun kedisini almak harika bir şey. Burada yaşadığın için sana orkideden tasma yapacağım. Çok yakıştı. Onu ben hak ettim. <laughs> Ay, senden korkuyordum sadece.
Aha. Bir tane falan geldi. Hadi 2-3 tane daha gelsin. <gasps> Papağan! Papağan! Papağan da alıp gideceğim. Ay unutmuşum. Jungle'da papağanlar oluyordu. Bakma öyle. Gel pisi. Pisi, pisi, pisi. Gel miyav miyav. <gasps> Ne kadar uslu bir kedisin aferin. Tek seferde. Al. Al. Kendi kedime de vereyim. İkiniz oturun ama. Sakın, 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 <laughs> sakın, sakın kedi çıkarma sakın. <laughs> Oturduğu yerden. Al, hepsi senin olsun. Otur. Açıkçası ikinci bir kedi istemiyorum yani. Seni bu köyde bırakacağım. Şöyle birisinin kedisi olsan gel. Tamam. Burası senin evin artık. Çok güzel. Baltam da yok artık. Karpuz. Kakao. Bambu. Sultan. Sultan. Evet, bundan istiyorum. Sende de bundan var çünkü. Gel gel. Gel. Omzuma kon. <laughs> Çok güzel. Bir şu mavisi hoşuma gitti. Çabuk çabuk çabuk. Omzuma bin. Şu mavi de güzel ama iki tane yeterli. Hey, o neydi? Nereden geliyor ses? Salak papağan, sen mi yapıyorsun o sesi? Aklım çıktı. Yemin ederim aklım çıktı. Şimdi burayı keşfedelim. Korkuyorum ama. Zombi. Gel lütfen. Korkuyorum. Ay ay ay. Nereden çıktın?
Açılmadı. Şimdi açıldı. Evet, şimdi açıldı. Yapışkan pistonları alacağım. <laughs> Güzel. Öbür tarafta bir şey var mı bilmiyorum. Bakmaya korkuyorum. Evet, korkuyorum. Korkuyorum. Gitmeyeceğim. Bu bana yetti. Artık keşif işini tamamen bitiriyorum. Eve dönme zamanı. Pekala. Şimdi keşif işini bayağı bir tamamlamış oldum. Bayağı bir biyom gezmiş oldum. Tabii böyle her şeyi bulamadım ama şu anlık bulduğum şeyler de harika. Kara kedi harika oldu. Kuş şu sultan papağanı zombi sesi çıkarıyor. Ondan çok hoşlanmadım ama olsun, o da eğlenceli. O zaman keşif de tamamlandığına göre artık kendimize ev yapmanın zamanı geldi. Tüm bu hayvanlar için de. Ayrıca pet edinmeyi daha ileriki zamanlar için düşünmüştüm ama bu keşif sırasında bulmak hoşuma gitti. Ama tamamlanmış değil. Hala köpeklere ihtiyacım var ve bir köpek koleksiyonu da yapmayı şimdi düşündüm. Şimdi aklıma geldi. Ama önce kendimize bir base ev yapalım.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki geldiniz ve bundan sonraki maceraları da merak ettiğinizi bana göstermiş oldunuz. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin. Daha çok içerik <laughs> istiyorsanız abone olun. Hepsi bedava nasıl olsa ama hepsinden önce, bunlardan da önce yorum atın. Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum ve fikirlerinizi öğrenmek de benim bu işi daha böyle tam, nasıl diyeyim, motivasyonlu bir şekilde devam ettirmemi sağlıyor. O zaman diyorum ki sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.